Aşağıda noktalı kağıt üzerine doğru parçaları kullanarak rakamlar yazılmış. Buna göre hangi rakam üzerindeki doğru parça sayısı en fazladır? Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada var. 7 tane en fazla olandır. C seçeneğidir.
Numaralanmış ifadelerden hangileri doğrudur? Bir dik açı ile dar açının toplamı geniş açının ölçüsüne eşittir. Dik açı dediğimiz ifade 90 derecedir. Dar açı da en fazla 89 olabilir. Topladığımızda 179 oluyor. Bu da bir geniş açı diyebiliriz. Bir doğru. Bir dar açının ölçüsünün en büyük doğal sayı değeri 96'dır diyor. Şu dik açımız da 90 dereceydi. Dar açı bundan bir küçük olması lazım. Yani 89 derece olabilir en büyük. Geniş açı ölçüsünün en küçüğü de 91 olmalı. Bu dik açı olarak adlandırılır. Yani 2 ve 3 yanlıştır. Yalnız bir doğrudur diyebiliriz.
Aşağıdaki şekilde A paralel B'dir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor. ARC açısı bakalım. ARC açısı şurasıdır. Bununla DCR açısı eş açılarmış. Evet, Z kuralı da uygularsam eş açılardır diyeceğim. Bir doğru. SCT açısı da şurasıdır. Bu açıyla da PRA açısı, yani şurası komşu bütünlermiş. Evet, bu açıları toplarsam ben 180 olur ama bunlar komşu değil. O yüzden 2'yi eliyorum. RCS açısına bakıyorum. RCS açısı şu kısımdır. Bununla RCD açısı, yani şu kısım komşu bütünlerdir. Evet, tamamına baktığımızda doğru açı, yani 180 derecedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Yukarıda verilen tabloya göre üçgen ve kare açılarının toplamı kaç derecedir? Tümler dediğimiz açı 90 derece, bütünler de 180 derecedir. 90 dereceden 36'yı çıkarak 54 tümler açısını bulmuşuz. Bütünlerden de yani 180'den 36'yı çıkarak 144 olarak bulabilirim. Burada da yine 180'den 59'u çıkartarak 121 bulunmuş. Burada da 90'dan 59'u çıkartarak 31 bulundu. Şimdi bizim de bunları toplamamızı istiyor. 31 ile 144'ü toplayınca 175 buluyoruz. C seçeneğidir. 225 öğrencisi 33 öğretmeni olan bir etüt merkezi ağaç dikme kampanyasına katılmıştır. Her öğrenci 10 ağaç ve her öğretmen 15 ağaç diktiğine göre dikilen toplam ağaç sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Şimdi 225 tane öğrenci 10'ar tane, 33 tane öğrenci de 15 tane diktiğini söyleyeceğim. Burası 2250 olur. Burası da 495 olur. Bunları topluyoruz.
2745 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda bir kırtasiyede bir günde satılan kalemlerin renklerine göre sayıları verilmiş. Bu kırtasiyede satılan kırmızı kalemlerin her biri için 20 TL, diğer kalemler için 15 TL ücret ödenmektedir. Buna göre kırtasiyeci bir günde satılan kalemlerden kaç tane gelir elde etmiştir diye soruyor. Kaç TL'ymiş? Şimdi kırmızı kalemler 20'şer TL'den, buralarda 15'er TL'den satılmış. O zaman 15 çarpı 20 diyorum kırmızılar için. Buranın toplamı 18 tane. 18 tane kalem de 15 liradan satılmıştır diyeceğim. Şimdi buradaki çarpma işlemlerini gerçekleştiriyorum. 15 ile 20'yi çarptım 300. 18 ile de 15'i çarpınca 270 buldum. Toplamı da 570 olacaktır. D seçeneğidir.
Bir ip şekil 1'deki tahta üzerinde birbirine eşit uzaklıkta bulunan 3 adet çiviye bağlanarak bir kenar uzunluğu 14 cm olan eşkenar üçgen oluşturuluyor. Aynı ip kullanılarak şekil 2'de düzgün altıgen oluşturulmuş. Buna göre şekil 2'de oluşan düzgün altıgenin kenar uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor bize. Şimdi buraların 14 14 olduğunu biliyorum ve eşkenar dörtgen olduğunu biliyorum. Yani bunun çevresi 14 çarpı 3 ile bulunacaktır diyebiliriz. Yani buradan 42 buluruz. Bu kaçgendi? Baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, altıgen olduğunu söyledim. O zaman bu 42'yi 6'ya bölerim. 6'ya böldüğümüzde de bir kenarını 7 olarak bulmuş oluruz. B seçeneğidir. Aşağıda yarıçapının uzunluğu 15 santim olan simit gösterilmiş. Bir pastanede çalışan Ali vitrine bakan camın iç kısmına bu simitleri aşağıda gösterildiği gibi üst üste gelmeyecek şekilde yan yana diziyor. Camın iç kısmının uzunluğu 270 santim olduğuna göre Ali vitrine vitrinden taşmayacak ve hiç boşluk kalmayacak şekilde cam boyunca en fazla kaç simit yerleştirebilir diye soruyor. Bunun şimdi yarı çapı 15. Bizim amacımız ne? Burada çapı belirlemek. Yarı çapı 15 ise çapımız 2 tane 15'ten 30 olmalıdır. Yani burası 30, burası 30, şurası 30, 30, 30 devam ediyor. O zaman biz 270'i 30'a böleriz. Yani 9 tane simit koymamız gerektiğini söyleyebiliriz en fazla. D seçeneğidir.
İki doğal sayının toplamı bulunurken aşağıdaki gibi bir yöntem izlenmiş. Buna göre verilen zihinden toplamı işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Baktığımız zaman aslında şuranın 28 olup 20 ve 8 olarak parçalandığını, sonra buranın kolay işlem yapılabilmesi için 96 artı 8 olarak parçalandığını görebiliyoruz. O zaman asıl işlemimiz 76 artı 28'dir. Doğru cevap B seçeneğidir. Kayra aldığı bilgisayarın ilk taksidi olan 1990 TL'yi ödediğinde kalan borcunu bilgisayarın fiyatı ile ilk taksidinin fiyatını en yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin ediyor. Kayra'nın kalan borcunun en yakın yüzdeye yuvarlanmış hali 36.200 TL olduğuna göre aldığı bilgisayarın fiyatı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kalan borcu yaklaşık 36.200 lira. İlk taksitte 1990 olarak ödemiş. Bunu en yakın yüzdeye yuvarlarsak da 2000 olarak buluruz. Yazalım.
Yani borcun 2000 lirasını ödemiş ve kalan yüzlüğe yuvarlandığında da kalmış şu TL cinsinden. O halde ilk taksidi ödemeden önce yüzlüğe yuvarlanmış hali için şunu diyelim, 36.200 artı 2000 eklediğimizde 38.200. Yani bilgisayar borcunun yuvarlanmış hali buymuş. O zaman şıklara bakalım. Hangisine en yakın yüzlüğe yuvarlarsak bunu elde edebiliriz diye. En yakın yüzlüğe bunu yuvarladığımız zaman bakıyoruz ki 38.200 elde ediyoruz burada. C seçeneğidir.
Aşağıda verilen bilyeler kullanılarak en büyük 8 basamaklı sayı elde edilecektir. Bu sayının milyonlar basamağındaki rakam ile binler basamağındaki rakam yer değiştirildiğinde sayının değeri kaç azalır diye soruyor. Şimdi ilk önce bu büyük olan sayıyı bir yazalım. 8, 7, 5, 5, 4, 2, 1 ve 0. Şimdi şöyle bölük bölük ayırdığımızı varsayarsak şura milyonlar, burası da binler basamağı. Bunların yer değiştireceğini söylüyoruz. Burada da yer çıkarma işlemi yaparsak eğer ne buluyorum? Şöyle bir sayı elde ediyoruz. Doğru cevap A seçeneğidir.
Aşağıda 9 basamaklı bir sayı üzerinden gerçekleştirilen işlemleri gösteren bir işlem zinciri verilmiş. 1. Girilen sayıyı oku. 2. Binler bölüğünde her basamaktaki rakamın yerine 2 fazlasını yaz. 3. Milyonlar bölüğündeki rakamları büyükten küçüğe doğru soldan sağa yaz. 4. Birler ve yüzler basamağındaki rakamların yerini değiştir ve sonuç. Bu bilgilere göre 273 milyon 572 bin 91 sayısını işlem zinciri adımları sırasıyla uygulandığında elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. İlk önce şunun bir yazalım. 273 milyon 572 bin 91 budur. Sonra ne yapıyorum? Sayıyı yazdım. Birler bölüğündeki her rakamın iki fazlasını yaz diyor. Şunun hepsinin iki fazlasını yazacağım. 7, 9, 4 yazdım. Burası aynı kaldı. Sonra milyonlar bölüğündeki rakamları büyükten küçüğe doğru soldan sağa sırala. Burayı soldan sağa büyükten küçüğe sıralayacağım. Yani 732. Bunlar yine aynı kalmış oldu. Dördüncü adım neydi? Birler ve yüzler basamağındaki rakamların yerini değiştir diyordu. Birler basamağımız şurası, yüzlerde bu yer değiştirecek. Yani şöyle bir ifademiz olacak. Budur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıda bir oyuncak mağazasında bulunan 3 farklı oyuncak ayı verilmiş. Her birinin fiyatı TL cinsinden altlarında bulunan işlemlerin sonuçlarına eşittir. Bu oyuncak mağazasından
Her birinden en az bir tane olmak üzere toplam 5 adet oyuncak ayı alınmıştır. Buna göre alınan oyuncak ayılara en çok kaç TL ödenmiştir diye soruyor bize. İlk önce şu işlem önceliğini gerçekleştirelim. Şurası toplandığı zaman 380 oluyor. Bizim bir de bunu neye bölmemiz gerekiyor? 19'a. Böldüğümüzde biz bu ayının 20 TL olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada da işlem önceliğimiz yine parantez içi. 54'ü 9'a böldüğümüzde 6 buluyoruz. 32 ile de 6'yı topladığımızda bunu da 38 TL olarak bulmuş oluyorum. Sonrasında buradaki işlem önceliğim 289'u 17'ye bölmek. Buradan 17 buluyorum. 17 ile de 15'i topladığımızda 32 TL olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi bunlardan birer tane alındığını söylüyor. Topladığımız zaman bir 20'miz var zaten. Şurayı topladığımız zaman 70 elde ediyoruz. Yani toplam hepsinden birer tane alırsam 90 TL elde ederim. Geri 2 tane daha almam lazım. En çoğu sorduğu için en yüksek fiyatlı olanı almam gerekiyor. O zaman 90 artı burası 76 demekti. Topladığımızda 166 buluyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda birim karelerle ayrılmış zemin üzerine 4 farklı geminin rotası verilmiş. Buna göre gemilerin gittikleri rotalar göz önünde bulundurulduğunda hangi geminin rotası diğerlerine paralel değildir diyor. Şimdi bak burası 2'ye 1 oranı var. Yani 2 katı. Burası 3'e 2. Herhangi bir kat yok. Burası 6. Burası 3. Bak burada da 2 katı bir oran var. 3'ün 2 katı 6. 1'in 2 katı 2. Buraya bakalım. Burası da 4, 2. Bak burada da bir 2 katı oran var ama şunda 2 katı oran olmadığı için biz C gemisini paralel değildir diyeceğiz. Doğru cevap B seçeneğidir.
Deniz Bey elektronik mağazasından görseldeki ürünleri almak istiyor. Görseldeki ürünlerden birer tane alan Deniz Bey kasada ürünlerin fiyatlarının her birinin en yakın binliğe yuvarlanarak yeni fiyat üzerinden ödeme yapacağını öğrenmiş. Buna göre Deniz Bey kaç TL ödeme yapar diye soruyor. Şimdi en yakın binliğe yuvarlayacaksam şuraya bir bakacağım. Burası 6 dediğim ifade 5'ten büyük. O zaman burası 13.000'e yuvarlandı. Burada ikimiz var. Bu ikimiz 5'ten küçük olduğu için bu 43.000 olarak kaldı. Burası 5 ve 5'ten büyük olduğundan dolayı 16 idi. 17.000'e yuvarlanmış oldu. Şimdi benden bunların toplamını istiyor. Şöyle yan yana bir yazalım. Toplamlarını belirleyelim. 73.000 toplamı olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.